Merhabalar kıymetli arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Bakalım bugünkü fincanınızda beni izleyen arkadaşlarımı neler bekliyor olacak? İnşallah güzellikler sizleri bulsun. Hepinize iyi seyirler diliyorum sevgili arkadaşlarım. Ve tabii ki kolektife niyet ediyoruz. E, lütfen kendinize uyumlu bulduklarınızı kabul edin. Kanalımıza destek olmak isterseniz de abone olduktan sonra zil bildirimi sesinizi açık tutmayı unutmayın. Anında bildirim alacaksınız. E, ve tabii ki sevgili takipçilerim, fallarımızı ücretsiz izleyip ücretsiz abone oluyorsunuz. Hala siz özel fal baktırmadıysanız özel fal baktırmak için Instagram hesabını açıklama kısmına bırakıyorum. Hemen falımızın altında. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Hadi bakalım, hepinize iyi seyirler dileyerek hepinize çok güzel bir hafta diliyorum. Hemen başlıyoruz. Şöyle göstereyim şu fincanınızın içi, şöyle sizler de görün. Ya burada bir kadın var arkadaşlar. Şimdi orta boylarda e, çok kilolu bir bayan değil. E, topun ağzına sizi koyuyor gibi duruyor. Yani topun ağzına sizi koymuş, e, kendini geriye çekmiş. Yani olabilecek olan olumsuzluklara karşı sizi topun ağzına bırakmış. E, şimdi bir olumsuzluk yaşanacak. Hatta iki haneyi artık bunlar akraba mı bilemiyorum, komşu mu, iki haneyi e, karşı karşıya getirebilecek e, durumda olan bir konu olacak arkadaşlar. E, ve bu kişi sizi pat diye topun ağzına bırakmış. Yani aslında e, kendisinde hata olduğunu biliyor ama bir günah keçisi arıyor. O da siz olacaksınız. E, böyle topun ağzına gelişiniz e, hatta şimşekli bir olay. Yani e, birazcık da can sıkıcı bir durum yaşayacaksınız arkadaşlar yakın zamanda. Şimdi bugünlerde özellikle bakın on günden beri, yani bir on gün öncesine dönelim. on günden beri maddi olarak e, iletişim telefon yoluyla dolandırıldıysanız ya da bir kişi tarafından bu olduysa, öyle ya da böyle maddi bir kayıp yaşadıysanız on gün içerisinde sevgili erkek ya da kadın takipçilerim, e, bu kişiler şu anda e, kim oldukları belli değil ama yakın bir zamanda bunların kim olduğunu öğreneceksiniz. E, bu sizi maddi olarak dolandıran kişiler e, ellerine koymuş gibi bulunacak arkadaşlar. E, belki paranızı kaptırdığınız şeyleri geri alabilir misiniz bilemiyorum. E, yani onun için de bir mücadele vermeniz gerekiyor. Ayrı bir mücadele. E, ama yakalandığını göreceksiniz. E, hatta bir boşluğunuza mı gelecek artık gelmiş. E, hani hiç yapılmaması gereken bir şey yapmışsınız aslında. Yani size özgü bir şey değil ama e, ne yazık ki böyle bir ufak bir hata yapmışsınız. E, ama bu da e, çözüme kavuşacak.
Burada çok kabarık gelinlik giyen birisi var ya da e, bu kabarık gelinliği giymek için heves eden, e, dört gözle bekleyen, heyecanlı, şu anda belki nişanlı olan arkadaşlarım var. Heyecanlı bir durum yaşayan arkadaşlarım. E, gelinliğiniz evet çok kabarık, çok güzel bir gelinlik. Fakat sizin karşınızda S harfli olan birisi çıkmış. E, artık bunu e, tabii ki isimlerini siz biliyorsunuz çevrenizdeki insanların. S harfli birisi çıkmış. Bu S harfli olan kişi e, siz evlendiğiniz güne kadar sizin hayatınıza e, iyi ya da kötü bir şekilde çok fazla müdahale etmiş. Sizi yönlendirmeye çalışmış. Kendi fikirlerini sizin uygulamanızı sağlamaya çalışmış. E, yani birçok konuda başarısız olmuş. Ama evlendiğiniz gün her şey bitecek. Belki evlendiğiniz gün yeni bir sayfa açılıyor çünkü. E, oraya bir çizgi çekeceksiniz. Madem ki o kişi sizi e, yönlendirmeye bu kadar meraklıysa neden kendi yaptığı işler tutmuyor? E, bugünlerde zaten işleri acayip Arap saçı gibi olmuş. Çok sarpa sarmış. E, belki de bu tutarsız davranışlarından dolayı olabilir diye düşünüyorum. S harfli olan kişi için söylüyorum. Evlendiğiniz gün her şey bitecek ama evlendiğiniz güne kadar e, bu kişinin akıl vermeleri, söylemleri, oysu buysu hep bunlarla uğraşacaksınız. Yani eften püften sebepler arkadaşlar. Ama yine de canınızı sıkmayın. Bu gelinlik giyildiyse e, sonunda güzel olacak diye düşünüyorum. E, ve siz de her zaman bunun hayalini kurun arkadaşlar. Hayal kurmak bazen çok güzeldir. Yani beyninden vurulmuşa dönmüşsünüz ya da bir haber alacaksınız. Ay konduramayacaksınız, nasıl olur diyeceksiniz. E, bu haber sizin e, daha önce sevdiğiniz, görüştüğünüz ama şu anda görüşmediğiniz kişiyle alakalı. E, bunu da söyleyeyim. E, böyle beyninizden vurulmuşa dönmüş, dönmüşlüğünüz o kişiye yakıştıramadığınızdan dolayı. O kişiye yaptığı bu hareketi ya da hareketleri duyduktan sonra yakıştıramayacaksınız. E, çünkü o sizinleyken, siz onunla görüşürken gayet aklı başında e, düzgün bir insanmış. Hani sonradan demek ki bunları yaşaması demek ki sizden sonra baya bir çöküşe girdi. Baya bir yolunu şaşırdı. O yüzden de olabilir diye düşünüyorum arkadaşlarım. E, şimdi burada bir çocuğun böyle başını okşayan bir kadın çıktı. Yani bu çocuk onun her şeyi, dünyası, hepimizin gibi, hepimizin çocukları gibi. Ee, bu çocuk üzüldüğü zaman bu kadının içinden resmen böyle ciğerlerini söküyor musunuz gibi. O kadar çok üzülüyor, o kadar çok böyle e, kendi kendine içleniyor ki içten içe kimseye belli etmese de ağlıyor bu. İçten içe ağlıyor. E, bu, er, bu erkek ya da kız bilemiyorum çünkü bir çocuk çıktı, cinsiyeti çıkmadı. E, bu kadını çok gururlandıracak, çok onurlandıracak arkadaşlar. Okulladır, çalıştığı işleriyledir bilemiyorum ama ya da kazandığı parayla, alnının teriyle kazandığı parayı çok onurlandıracak, çok gururlandıracak. Çünkü bu kadın e, bunun için çok mücadele vermiş. Zamanından beri çok mücadele vermiş ve mücadelenin inşallah ki neticesi bu kadının yüzünün güldüğü günlerdir sevgili arkadaşlarım.
Şimdi burada iki kardeş gelmiş karşı karşıya. Bakın sevgili bayan takipçilerim, karşınızdaki kardeşiniz, abiniz ya da erkek kardeşinizse, evliyse, eğer eşinden dolayı sizinle karşı karşıya gelmiyorsa, ben aha buraya da yazıyorum, adımı değiştiririm. Yüzde yüz diyorum bakın. Yoksa kardeşinizin size dediği hiçbir şey yok. Dediği hiçbir şey yok. O öbür taraftan doluyor, doluyor, doluyor. Birazcık bu sizin e, gelin tarafı şey olmuş. Açgözlü olmuş. Açgözlü olduğu için sevgili arkadaşlarım, e, ne yazık ki kardeşinizi size e, karşı karşıya getirmişler ve bırakmışlar. Ne yazık ki diyorum. O hiç olmaması gereken bir şey. Siz gerçekten terbiyeli, edepli, e, kendinizi geriye çekmişsiniz. Ama bu karşı taraf bir mal hırsına, mal e, hevesine bürünmüş. Vallahi yaramaz. Bakın yaramaz. İnan yaramaz. E, siz beddua etmeseniz de Allah görüyor, biliyor diyorsunuz ya. Gerçekten dönüp dolaşıp onları bulur. Hem suçlular hem de beddua eden kendileri. Yani bunların ağzından böyle şeyler çıkıyorsa dönüp dolaşıp kendilerini bulacaktır zaten. Ama arkasındaki kadın çok kurnaz bir kadın. Bugün olmazsa yarın, yarın olmazsa öbür gün siz zaten bununla karşı karşıya geleceksiniz. Ama terbiyenizi bozmadan gayet edepli bir şekilde, saygılı bir şekilde onun nasıl şirkefleşeceğini göreceksiniz arkadaşlar. Siz hiçbir şey yapmayacaksınız ama onun bir iç yüzünü daha görmüş olacaksınız. Yani e, burada erkek mi kadın mı cinsiyeti çıkmamış ama sanki böyle çok e, piknik alanı bir yere gidilecek. Orada kucağınıza böyle bir birisi geliyor, yani bir şey geliyor. Artık kedi midir, köpek midir bilemiyorum. Bu belki de size evrenin bir mesajıdır. E, kediler ne kadar çok uğursuz dense de sakın inanmayın. E, vallahi yok öyle bir şey. Hani kedinin olduğu eve hani o üç harfliler şeytan falan girmezmiş diyorlar ya. Bilmiyorum ne kadar doğru. E, batıl inanç mı artık söylem mi bilmiyorum ama böyle derler. E, ve böyle oturuyor ama size bir mesaj veriyor sanki. E, yani bu mesajını aslında siz yaşadığınız sıkıntıya göre algılayabilirsiniz. Şu anda hangi sıkıntıyı yaşıyorsanız demek ki e, bir haberin geleceğini gösteriyor sizin istediğiniz yönde arkadaşlarım. İnşallah Allah'ın izniyle. Hadi bakalım tabağımız bize ne söyleyecek? Şöyle de tabağımız. Yani şurası resmen e, kapalı bir göz oda. Işık yok. Kapkaranlık. E, demek ki bugünlerde baş ağrısı yaşayan arkadaşlarım çok fazla. E, siz baş ağrısı yaşıyorsunuz ve kendinizi resmen bir karanlık odaya kapatıp gözlerinizi hiç açmadan uya-, uyumak istiyorsunuz, dinlenmek istiyorsunuz. Demek ki baş ağrılarınız bugünlerde e, çok fazla arttı. Bu yüzden ne yapacaksınız? Bol bol sıvı içeceksiniz. E, çok da sıcağa çıkmayacaksınız. Bol bol dinlenmeye özen göstereceksiniz. Tabii ki ben bunları söylüyorum ama hangi birimiz bunların hepsini yapabiliyoruz değil mi? O kadar hayat yoğun bir şekilde ilerliyor ki dinlenmenin zaten mümkünatı yok.
Şimdi burada <clears throat> kuş kafese girmiş. Hadi bakalım gözünüz aydın. Bu kuş kafese girdiyse tamam, gerisi çorap söküğü gibi gelir arkadaşlar. Ee, sizin de istediğiniz buydu. Erkek takipçilerim, o kız var ya, o bayan. Ee, şimdi size yüz vermiyor ya. E, çantada keklik gibi düşünün. E, tabiri caizse. Bunu neden söylüyorum? Çünkü siz çok uğraşmışsınız. Ya ben sizin sevdiğinize, sizin aşık olduğunuza yemin edebilirim ama ispatlayamam. E, ve hadi ondan da bir hamle gördüğünüz zaman var ya, resmen kuş kafeste olacak. Yani aslında sizin sevdiğiniz kişi sizi de sevmiş olacak arkadaşlar. Yani ne olacak? Her şey karşılıklı olmuş olacak. Sizin için daha keyif alacağınız bir ilişki başlamış olacak. Ee, İnşallah hep iyiliklerle, güzelliklerle devam eder. Yani bu kadar emek veriyorsunuz ya, bu emeklerin de istiyorum ki karşılığını görmeniz sevgili arkadaşlarım. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Her şey gönlünüzden geçtiği gibi olsun. Allah her zaman, her gün, her saat hep iyi insanlara denk getirsin arkadaşlarım. E, bütün dualarımız hepimiz için olsun ve evrene güzel mesajları gönderiyoruz. Bu falın içinde çıkan olumlu olan her şey sizi bulsun, olumsuz olan her şey sizden uzaklaşsın sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.